Şunu alıyordum. Batıyor.
Bak bunlar ısırgan otu kızım. Bak şunlar var ya şu. Bak şu ısırgan otu. Buna dokunursan elini yaktırır. Yandırır, tamam mı?
Ama şunu benim için alır mısın?
Hangisini?
Şuradaki açanı.
Şunu alayım. Şunu mu?
O değildi.
Şunu, şunu, şunu.
O değil şu.
Şunu. Benim elimde ısırırsa. Bak ısırgan bu. Bak bir tane koparayım mı ısırgan? Bak dokundursam bu. Bak şu batan yerleri var ya kızım bak. Dokununca yandırıyor bak elini. Gördün mü? Onun için bu ısırganlara dokunmamak gerekiyor.
İğnesine bakayım mı?
Bak. Aslında çok faydalı bir bitki bu.
İğnesi görünmüyor.
Küçücük çünkü bak. Gel göstereyim nasıl batırdığını. Bak işte küçük iğneleri var. Gördün mü bak yapraklarında.
Yani görmeyelim diye mi küçük iğneler alıyor?
Evet bak bu böyle eline dokununca istersen bir getir elini. Annenin eline dokunduralım mı?
Hayır.
Tamam.
Tamam dedim.
Tamam o zaman gidelim.
Annem nerede?
Annen kaybolmuş olabilir mi?
Biraz çiçek bulalım. Onu sevinir galiba.
Bak gel annem bu tarafta, gel gel.
Dur, dur. Çiçek koparıyorum.
Bak ben bir şey yapacağım bak, bir oyun öğrendim bak. Feyza.
Ne? Anne al.
Azalmış.
Anne dikenli çiçek gördük az önce.
Evet, ısırgan otu.
Gel gel burada bak.
Göstereyim mi sana? Çok güzel bir şey. Aa.
Nedir o?
Anne bak bunlar dikenli çiçek. İğneleri küçücük.
Batıyor mu?
Elini dokun.
Ben korkarım ama. Acıtır.
Bir tane dokun, iğnesi var.
Bak ben dokunabilir miyim? Bak. Oy. Ama yaktırıyor değil mi? Yandırıyor.
Benim elimi yaktı bile.
Dikkat et ama, tamam mı? Değdirme elini o zaman.
Bu senin olabilir.
Tamam.
Al.
Teşekkür ederim.
Eve götürebilirsin. Yak odasına koyabilirsin.
Salyangozu yatak odamızda ne iş var acaba?
Sizin odanız ya. Sizin odanız ya. O yüzden.
Tamam.
Yak odasına koy, tamam mı?
Tamam.
Kimseye de verme.
Tamam.
Bir de kaybetme, düşürme, hiçbir yere koyma. <laughs>
Ne yaptın?
Portakal.
At bakalım. Dikkat et düşme. Oo.
Bir tane daha var çürük.
Çürük portakalları atıyoruz değil mi?
Baba bak. Senin için bu.
Teşekkür ederim.
En güzel kokan şey.
Evet. Çok kibarsın kızım.
Al bakalım Feyza.
Baba sen onları çok seviyorsun değil mi?
Evet kızım, ben çok seviyorum. Dikkat et düşme aşağı. Oo. Çok uzun attım bu sefer.
Bak oraya kadar gidiyor.
Evet bak nasıl gidiyor, bak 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 bak. Su götürüyor onu.
Nereye koydun yaprağını? Nereye?
Bakayım dur. Bakayım dur. Cebimde olabilir.
Yere mi attın?
Bir şuraya bir...
Kaybolduysa bunu vereyim al.
Tamam teşekkür ederim. Hadi bir de taş at bakalım çaya. Şu taş at.
Al bir tane daha ver. Al. Bak bu da minicik bebekçik.
Teşekkür ederim. Al şu taşı at bakalım.
Oho.
Oo.
Baba al.
Bu suda balık olur mu kızım?
Hayır olmaz.
Timsah olur mu?
Hayır. Hiç timsah görmedim.
Peki.
Timsah diye bir şey yok bir kere.
Yok mu?
Al.
Timsah var ama.
Al.
Timsah burada olur mu?
Hayır.
Nerede olur?
Aa, ucuma atayım mı o zaman?
At bakalım öyle. Oo.
Bunu atayım en büyüğünü.
Ama burada balık varmış biliyor musun?
Ha, niye görünmüyor?
Görünmüyor ama gizlenmişler.
Ne?
Ördek. Ah. Bu sefer atamadık.
Hani bir tane daha versen?
Burada ördek de varmış biliyor musun?
Biliyorum.
Yengeç de varmış burada. Bir de su kaplumbağası oluyor biliyor musun burada?
Biliyorum ama görünmüyor.
Gizlenmişler. Hop. Oo. Bak su nasıl götürüyor bak portakalı.
Evet. Hadi bir tane daha var anne. Oradan çürüklerini var.
<laughs> Bu sefer olmadı.
Bunların da küçük dikenleri var.
Evet.
Bak. Yakından bak dikenlerine.
Evet dikenleri var, dokunma o zaman. Oo, ikisini birden attın. Oo. Evet. Su götürüyor bak şimdi, takip edelim.
Anne bir tane daha var.
Tamam hadi yeter ama ya.
Hayır.